Müge Anlı'nın kritik sorusu düğümleri çözdü. Kayıp Dursun Zehir'in öldürüldüğü ortaya çıktı. Rize'de 5 ay önce kaybolan Dursun Zehir cinayetiyle ilgili düğüm, Müge Anlı'nın programından çözüldü. 6 Ekim 2021'den bu yana kayıp olan Zehir'in öldürüldüğü ortaya çıktı. Polise ifade veren katil zanlılar yaşlı adamı öldürüp gömdüklerini itiraf etti. Rize'de 5 ay önce kaybolan Dursun Zehir ile ilgili yaşanan sıcak gelişmeleri Müge Anlı, canlı yayında aktardı. Dursun Zehir'in cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Zehir'in öldürüldüğüne yönelik itirafçı iddiası üzerine sahilde başlatılan aramalarda, herhangi bir bulguya rastlanılamadı. Olaya ilişkin soruşturmada gözaltına alınan iki şüphelinin sorgusu sürerken, Zehir'in torunu K.B. de İstanbul'da gözaltına alındı. Araştırmacı gazeteci Müge Anlı, Rize'nin Pazar ilçesinde 6 Ekim 2021 günü kaybolan 71 yaşındaki Dursun Zehir'in dosyasını araştırıyordu. Yaşlı adamın ailesini stüdyosunda ağırlayan Müge Anlı'nın dikkatini, 20 yaşındaki torunu Kerim Zehir'in kayıp gününe ait yaptığı açıklamalar şüphe çekmişti. Ücretli sanal oyun bağımlısı olduğu ortaya çıkan K.Z., dedemi parçalayıp gömmüş olabilirler, derken bir diğer yandan, Pazar Kız Kalesi'ndeki kayalıklardan kendini atmış olabilir, açıklamalarını yapmıştı. Müge Anlı'dan kritik soru. Dursun Zehir'in telefonunun kaybolduktan 4 gün sonra Ankara'da sinyal vermesinin peşine Müge Anlı, torun K.Z.Y'e, Ankara'da bir tanıdığın var mı, sorusunu yöneltmişti. O andan sonra kayıp dosyasının düğümü çözülmeye başladı. Torun K.Z.İN yapılan HTS incelemesinin ardından Ankara'da yaşayan EG ve Y.Ş. isimlerine ulaşıldı. Bunun üzerine 3 ayrı ilde operasyon başlatıldı. Kerim Zehir'in telefon kayıtlarında görüştüğü ortaya çıkan Y.Ş. Rize'de, E.G. Artvin'de ve torun K.Z. İstanbul'da gözaltına alındı. Cinayeti itiraf etti. Yaşanan sıcak gelişmelerin detaylarını canlı yayında aktaran Müge Anlı, şüphelilerin birbirini suçladığını anlattı. Cinayetin itirafçısı olan Y.Ş., ifade işlemeleri sırasında, Dursun Zehir'in güvenlik kamerasına takıldığı son yerin yakınındaki bir parkta oturduklarını, Dursun Zehir'in yanlarına geldiğini, E.G.'nin o esnada kendisini arayan kişiye, paketi aldım, dediğini anlattı. Sonrasında birlikte sahildeki kayalıklara gittiklerini ve orada E.G.'nin Dursun Zehir'in kafasına taşla vurarak öldürdüğünü ve torun Kerim Zehir'in de dikkat çektiği Kız Kalesi sahiline birlikte gömdüklerini söyledi. E.G. ise ifadesinde, olay günü Y.Ş.'nin 11.00 sıralarında evden tek başına ayrıldığını, aynı gün saat 16.00 ila 16.30 gibi telaşlı bir şekilde eve döndüğünü, hemen duşa girdikten sonra ilk iş olarak tüm kıyafetlerini makineye atıp yıkadığını, kendisinden de kirli çamaşırlarını yıkamak için istediğini anlattı.
Dursun Zehir'i Y, Ş,'yi öldürdüğünü iddia etti. Katil zanlıları tanıdığı ortaya çıktı. Cinayet itirafını Müge Anlı ekibinden öğrenen Kerim Zehir ise önce şüphelileri tanımadığını ileri sürse de şüphelileri tanıdığını söylemek zorunda kaldı. Şüphelilerden Y, Ş,'yi internet kafeden, E.G. ise kumardan tanıdığını ifade etti. Dedesinin öldürüldüğünü öğrendikten sonra internet kafeye gidip oyun oynamak isteyen K, B, İstanbul'da kaldığı otelde gözaltına alındı. Abone olup yorum yazarsanız beni çok mutlu edersiniz.